Hepiniz, e, hepinizi bir pazar günü böyle ne derler, ortalama bir hava sıcaklığı olan e, ne derler, sadece sevgi, sevgiyle yüreğimizdeki o güzel duygularla ısınabildiğimiz e, pazar gününden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz bir Almanya pazarından. Bugün kısa bir e, hikaye anlatarak e, sizlere merhaba diyeceğim ve e, ne derler, kısadan hisse almanızı sağlayacağız. Sosyal medyada dolaşırken e, çok güzel bir paylaşıma denk geldim. E, bir kartalın hikayesi arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kartallar ilginç canlılardır. <clears throat> E, yükseklerde uçarlar. Yükseklerde yaşarlar. E, dağların tepesinde. Eyvallah. <laughs> Hoş geldin komutanım. Bu paylaşımı nasıl yapıyoruz? Böyle ha tek tek şöyle yapıyoruz değil mi? Bütün takipçilerimizi etiketleyip atıyoruz herhalde. Tamam. Şöyle bir e, ekleyelim de pazar günü bir milleti rahatsız edelim. Değil mi? Bir milleti rahatsız edelim pazar günü. Evet. Bir milleti böyle uyandıralım da e, ama seçmem lazım yani. Evet, bir saniye şöyle ufak birkaç kişi olalım değil mi arkadaşlar? Birkaç kişi olalım ya. Ah benim kardeşim ya, onu gördüm. Vefat eden kardeşimi gördüm ya. Çok üzüldüm. Neyse, sağlık mağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor her şeye rağmen. Evet. Neyse şöyle. Bu da ne işe yarıyor onu da o kadar da çok bilmiyorum ama. Yani şu hikayeyi e, insanlar en azından duysunlar isterim açıkçası. <clears throat> Ne yaptığımı da bilmiyorum. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Neyse. En azından e, şeyi görürler. E, başka nerede paylaşılıyor? Nasıl paylaşılıyor? Biliyor musun? <laughs> Komutan. Evet. Vatan aşkı, kağıt aşkı kesinlikle doğrudur. Kesinlikle doğru da e, onu nasıl, neyse önemli değil böyle. E, şöyle bir e, onu anlatacağım. Bir kartalların ortalama ömrü e, yetmiş seksen yıl arasında ortalama ömürleri vardır. Ve kartallar yırtıcı canlılardır. Hoş geldin Selim. Kartallar yırtıcı canlılardır ve e, avlanırlar. Yani e, leşçi değildirler. Toplayıcı değildirler. Avlayıcıdırlar, avcıdırlar. E, kırk yıllık ömürlerinin kırk yılında e, sürekli eyvallah, günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. kırk yıllık ömürlerinde sürekli e, dağların işte eteklerinde, yani kayalıkların tepelerinde yaşarlar. Oradan avlarını gözetleyip e, avlarını avlarlar. Ve kartalların ilginç bir özelliği vardır. Şöyle bir özelliği, çok hızlı uçan canlılardır. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok hızlı uçarlar. Yaklaşık avlarına doğru giderken işte ulaşabildikleri hız neredeyse e, yüzlerce kilometre hıza ulaşabiliyorlar. Çok etkin canlılardır. Onurlu canlılardır. Çok onurludurlar. Ben e, insanları değerlendirirken, tanıştığım insanları değerlendirirken e, yırtıcılar üzerinden değerlendiririm ve e, yakıştırmalar yaparken yırtıcılar üzerinden yakıştırmalar yaparım. Yani işte şu e, aslan karakterli, işte şu e, leopar karakterli, şu bilmem şu karakterli, bu, bu karakterli ve e, bazı insanlara da kartal yakıştırması yaparım. Kartal kişiliği sahip, kişiliğe sahip derim. Ondan dolayı kartal kişiliğe sahip insanlara <clears throat> buradan bu göndermeyi yapmak için ee, söyleyeceğim. Bu anlattığım konu onunla alakalı olacak. Ee, kartalların önce özelliklerini anlattık işte. Dediğimiz gibi yükseklerde yaşar, yükseklerden avlarını gözetlerler. En uygun avı kestirerek oradan işte e, hızlı bir şekilde inerler. Çok yükseklere çıkabilirler. E, uzun süre uçabilirler. Uzun süre uçabilirler vesaire vesaire, işte de muhteşem canlılardır. Ama kırk yaşına geldiklerinde e, kartallarda ilginç bir olay olur değerli gönüldaşlar. E, tüyleri araları dolar ve tüyleri ağırlaşır. E, pençeleri uzar ve bükülür. Keza gagaları da aynı şekilde uzar, gagaları bükülür ve artık e, avlanamaz. Yani pençeleriyle tutamaz. E, gagalarıyla işte o e, avını parçalayamaz. E, işte ağırla, ağırlaşan tüyleriyle de uçamaz hale dönüşürler. E, burada kartallar için e, bir şans yani. Birkaç yol vardır. Birinci yol, eyvallah hoş geldiniz. <laughs> Tamam, Allah görmüş arkadaşlar. Birinci yol şudur. E, teslim olur. E, hani ne derler? Kendini öldürür. Yani onurlu bir şekilde hayatına son verir. Bunu nasıl yapabilir? Bunu şöyle hisseder. Tüylerinin ağırlaştığını ve artık e, uzun süre havada kalamayacağını, yani av yapabilecek sürede havada kalamayacağını fark eder ve gökyüzüne yükselir. Yükselebildiği kadar yükselir. Yükselebildiği kadar yükselir. Daha sonra kanatlarını kapatarak aşağıya doğru hızlı bir uçuşa geçer. Çok hızlı bir uçuşa geçer ve o hızla e, gözünü kestirdiği bir kayaya o hızla çarpar ve hayatına son verir. Olay biter.
Bu bir alternatiftir. Yapabileceği alternatiflerden bir tanesi. Bir tanesi şudur. Ee, hani kendi canına kıyacak cesareti kendisinde bulamaz. Ee, öyle bir gücü kendinde hissedemez ya da yükselemez, uçamaz. O hıza ulaşamaz. Öyle düşünür. Der ki e, tamam ben daha kısa uçuşlar, daha küçük e, uçuşlar yaparım. Avlanmaktan, canlı avları yakalayıp işte avlanmaktan vazgeçerim. Toplayıcıya dönüşürüm. Ee, başka hayvanların, yırtıcıların parçaladığı hayvanlardan beslenirim. Yani leşçi olurum der. Leşçiliği tercih eder. Ve orada da kendi onurundan vazgeçmiştir aslında. Karakterinden fedakarlık yapmıştır. Çünkü bir kartal yırtıcıdır, kartal avcıdır, kartal toplayıcı değildir, kartal leşçi değildir. Orada kişiliğinden feragat ederek toplayıcılığa yani leşçiliğe dönüşür. Hazırı e, yemeğe dönüşür. Orada da kişiliğinden feda eder. Ne olur? E, aşağıda işte başkalarının, çakalların yakaladığı, kurtların, şunların, bunların parçaladığı, çürümeye yüz tutmuş olan ufak tefek e, besinlerden beslenir. Bunu tercih eder. Öylelikle yaşamayı, kaç sene yaşayacaksa da karga gibi yaşamayı, yani kartal olarak doğup kırk yıl kartal olarak yaşamasına işte göklerin hakimi olarak yaşayan kartal eninde sonunda işte e, yenilir ve toplayıcı olarak can verir. Yani leşçi olarak can verir. Bir de bu yolu seçer. Ama e, kartalların bir yolu daha vardır. Ne yaparlar biliyor musunuz? Bunlar, bu iki yolu kesinlikle seçmezler. Kendilerini öldürmezler. Ve asla leşçiliği kabul etmezler. Bunlar mücadelecidir. Savaşmayı tercih ederler. Ve bu süreçten önce kendilerini yüksek yuvalarına hapsederler. Bir yere kendilerini hapsederler ve orada bir yenilenme sürecine girerler arkadaşlar. Önce kartal gagalarını, gagasını hızlı bir şekilde kayaya vurur vurur. Vurdukça o gagasını düşürür. O eğilen, bükülen eski gagayı düşürür ve yeni gaganın çıkmasını bekler. Yeni gaga çıkar. Yepyeni keskin bir gaga çıkar. O keskin gagayla o uzayan ve bükülen artık e, avını tutamayacak hale dönüşen pençesini keser. Tırnaklarını, yani tırnaklarını keser ve yeni bir yepyeni keskin, sivri ve sert pençelerin çıkmasını bekler. Pençeleri çıkar, pençeleri yenilenir. Ve o pençelerle ve gagayla tüylerini ağırlaşan, aralarında işte tiftik oluşan, ağırlaşan tüylerinin hepsini yolar. Ve onun yerine yeni tüylerin çıkmasını bekler.
Ve bu süreç içerisinde birkaç zaman gerekir ve tamamen sabır ve emeğe dayalı bir süreçtir. Kartal bu sabrı ve emeği gösterir ve sonunda yepyeni, yepyeni biri olarak doğar. Yeniden doğar. Ve e, artık bir avcıdır. E, yepyeni tüyleri vardır. Yepyeni hafif tüyleri vardır. E, keskin pençeleri ve gagası vardır. Yeniden avcıdır ve gökyüzünde yeniden süzülmeye başlar ve aşağıyı gözetler. Yani bunun için bunun adı yeniden doğuş uçuşudur. O işte muhteşem şekilde gökyüzünde süzülerek e, avını arar. Bir de bu vardır. Değerli gönüldaşlarım, e, tercih sizindir. Üç yoldan birini seçebilirsiniz. Nedir bu üç yoldan bir tanesi? Bir, kendinizi öldürebilirsiniz. Yani elinize bir yazı yazarsınız, birine not bırakarsınız, birine bilmem ne yaparsınız. Çok onurluyum, ben kimseye boyun eğemem, eylemem, sürünemem falan filan diye kendi hayatınıza son verirsiniz. Yani aslında bir insanın, bir insanın yapabileceği en büyük kötülüğü, kendine yapabileceği en büyük kötülüğü, gösterebileceği en büyük zafiyeti göstererek kendi canınıza kıyarsınız. Yani kendi katiliniz olursunuz. Bunu yapabilirsiniz. Ama bu bitmişliktir yani. İşte bunun adı bitmişlik sendromudur. Yani tamamen kendi kendinize, kendinizin katili düşünün yani. Kendinizin katili olmak kadar daha büyük bir bitmişlik olabilir mi? Bunu yaparsanız. İkinci yol, bedeninizden vazgeçmezsiniz. Yani birinde bedeninizi feda etmektir. Bedeninizi öldürmektir. Yani bir karnınızı doyurma korkusundan, endişesinden bedeninize kıyarsınız. Yani taşıdığınız arabayı pert edersiniz. İkinci seçeneğiniz şudur. Arabadan vazgeçecek cesaretiniz de yoktur da onu bile yapamazsınız. Bedeninizden de vazgeçemezsiniz. Ruhunuzu öldürürsünüz. Yani içinizdeki o ruhu öldürürsünüz. Onu dilenci edersiniz. Onu dilenci edersiniz. Onu e, toplayıcı edersiniz. Onu leş kargası yaparsınız. Yani yıkıklardan, harabelerden, çöplüklerden, bitmişliklerden beslenen bir e, şeye dönüştürürsünüz. Leş kargasına dönüştürürsünüz. Yani bir leşçiye dönüştürürsünüz. O da bir alternatif. Yaşarsınız. Karnınızı doyurursunuz. Hayata devam edersiniz. Ama şu bir gerçektir. Başkalarının kimsenin tenezzül etmediği, herkesin bıraktığı leşten beslenmeye devam edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Artık sizin için şey yoktur yani. Ne derler? Onur bitmiştir. Şahsiyet olayı bitmiştir. Üçüncü şık, dediğim gibi yeniden doğuş için kendinize emek ve vakit harcarsınız. Sabır gösterir, yeniden doğar, muhteşem bir final yaparsınız.
Ben buradan <laughs> şu videoyla o üçüncü tercihi seçecek, o e, yüreğe, o cesarete, o sabıra, o özveriye, o emeğe sahip bütün insanlara buradan pazar günü, pazar gününden sevgilerimi, selamlarımı, hürmetlerimi gönderiyorum. Her cesaret mutlaka saygıyı hak eder. İşte bu cesareti gösterebilip o yeniden doğuşu yapabilen ve o güzel uçuşu gerçekleştirebilen tüm kartal ruhlu gönül dostlarına hayırlı güzel pazarlar diliyorum. Sabredin, emek edin, mücadele edin. Siz bitti demeden hiçbir şey bitmez. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, yurtçu kalın, Atatürkçü kalın. Görüşmek üzere. Nasıl bitir, bitirilir bu? Böyle.